Hoş geldiniz. Sürreal kelimesini en son ne zaman kullandınız? Bir düşünün bakalım. Bugün işte bu çok tanıdık kelimenin aslında ne kadar derin ve şaşırtıcı bir dünyası olduğunu göreceğiz. Bildiğimizden çok daha fazlası var, inanın bana. Eminim duymuşsunuzdur, değil mi? Hani böyle tuhaf, acayip, rüya gibi bir şey olur, hemen çok sürreal diye deriz. Ama ya bu kelime aslında sadece tuhaf demek değilse, ya arkasında bambaşka bir hikaye varsa?
İşte şimdi bu yaygın kanıyı bir kenara koyma zamanı. Delarte Jadid gibi kaynaklardan da faydalanarak sürrealizmin ne olduğuna, neden çıktığına hep birlikte bakacağız. Ama öyle sıkıcı, akademik bir dille değil, olabildiğince keyifli ve sohbet havasında.
Harika. O zaman başlayalım. İşe en temelden, yani kelimenin kendisinden başlayacağız. Çünkü inanın en büyük ipucu kelimenin içinde saklı. Kelime Fransızca sürrealizmden geliyor. Yani gerçek üstücülük ya da süperrealizm gibi düşünebilirsiniz. Akımın kurucusu André Breton'un bu seçimi çok önemli. Demek ki mesele tuhaf bir gerçeklik yaratmak değil, bildiğimiz gerçekliğin üzerinde, ötesinde bir gerçekliğe ulaşmak. Bir tür üst gerçeklik arayışı yani.
Peki durup dururken neden böyle bir ihtiyaç duydular? Yani neden gerçeğin üstüne çıkalım dediler? Bu sorunun cevabı için sürrealizmin doğduğu o karanlık ve yıkık dökük zamanlara, yani Birinci Dünya Savaşı'nın hemen sonrasına gitmemiz lazım.
Şöyle bir gözünüzde canlandırmaya çalışın. Yıl 1919. Savaş yeni bitmiş. Milyonlarca insan ölmüş, şehirler yerle bir. Avrupa'da tam bir umutsuzluk, açlık ve en önemlisi de ilerleme denen şeye karşı büyük bir güvensizlik hakim.
İşte bütün meselenin kilit noktası bu. Yüzyıllardır insanlığı kurtaracak denilen o meşhur akıl ve mantık, tarihin gördüğü en korkunç, en kanlı savaşa yol açmıştı. Tam bir hayal kırıklığı.
Hal böyle olunca sanatçılar ve yazarlar çok radikal bir şey yaptılar. Dediler ki bu akılcılık, bu mantık iflas etti, bize faydası yok. Bu yüzden de ondan kaçıp gerçeği bambaşka bir yerde aramaya karar verdiler. Nerede mi? İnsan zihninin o en derin, en gizli köşelerinde. İyi ama zihnin derinliklerindeki o gerçeği nasıl bulacaklardı? İşte bu noktada sahneye o dönem bütün dünyayı fikirleriyle sarsan bir isim çıktı: Sigmund Freud. André Breton, savaşta travma yaşamış askerleri tedavi ederken Freud'un teorileriyle tanışıyor ve aklına bir fikir geliyor. Diyor ki, madem akıl bize ihanet etti, o zaman onu devreden çıkaralım. Ve doğrudan bilinç dışına ulaşmak için yollar aramaya başlıyor. Otomatik yazı, yani aklına ne gelirse durmadan yazmak, rüyaları kaydetmek, hatta hipnoz gibi yöntemlerle zihnin o kilitli kapılarını aralamaya çalıştılar.
Bu söz aslında sürrealistlerin bütün felsefesini özetliyor. Onlara göre çocuklar ve deliler toplumun, mantığın o sıkan korsesinden kurtulmuş durumdaydı. Duyguları saf, filtresizdi. Yani biz eğitimli yetişkinlerin zamanla unuttuğu o özgürlüğe sahiptiler.
Peki tüm bu radikal fikirler tuvale nasıl yansıdı? Gelin şimdi o hepimizin bildiği, akıllara kazınan meşhur tablolara biraz daha yakından bakalım. İlk durağımız Belçikalı ressam René Magritte ve onun sanat tarihindeki belki de en ünlü felsefi bulmacası. Çok basit görünüyor ama aslında fena halde kafa karıştırıcı. Ama göz var, nizam var. Bu bal gibi bir pipo. Peki Magritte neden değildir diyor? İşte bütün deha bu soruda saklı. Magritte aslında bize diyor ki, dur bir dakika, gördüğün her şeye hemen inanma. Aslında Magritte'in anlatmak istediği şey çok basit. Bu gerçek bir pipo değil, sadece bir piponun resmi. Yani içine tütün doldurup içemezsiniz. Bu resimde bize kelimeler, resimler ve gerçeklik arasındaki o kırılgan bağı sorgulatıyor. Duyularımızın bizi ne kadar kolay yanıltabileceğini yüzümüze vuruyor.
Şimdi de sürrealist bir nesnenin nasıl doğduğuna bakalım. Hikaye bir kafede başlıyor. Sanatçı Mert Oppenheim kolunda kürkle kaplı bir bilezikle oturuyor. Karşısında da Pablo Picasso. Picasso şakayla karışık diyor ki, neredeyse her şey kürkle kaplanabilir aslında. Oppenheim da hiç duraksamadan cevap veriyor. Bu fincan ve tabak bile. İşte bu küçücük diyalogtan haftalar sonra sanat tarihinin en ikonik, en rahatsız edici nesnelerinden biri doğuyor, kürklü kahvaltı. Düşünsenize çay içeceksiniz ama fincan tüylü. İşte tam bir sürrealist şok.
Ve tabii ki sürrealizm deyince akla ilk kim gelir? Elbette Salvador Dalí. Şimdi onun yanan zürafasına bakacağız. Dalí bu resmi kendi ülkesi İspanya korkunç bir iç savaşın eşiğindeyken yapmıştı. Dalí burada Freud'un o soyut teorilerini alıp gözle görülür hale getiriyor. Şu çekmeceli figürleri bir bakın. Freud'un bilinçdışı teorilerine doğrudan bir gönderme bu. O çekmeceler bizim en derine sakladığımız arzularımızı, korkularımızı, utançlarımızı temsil ediyor. Yani insan bedeni sırlarla dolu bir dolap gibi. Arka planda yanan o zürafaysa Dali'nin yaklaşan Dünya Savaşı için hissettiği o kötü önsezinin, o felaket habercisinin ta kendisi. Bir başka dev isim Frida Kahlo. Oysa sürrealizmi çok daha kişisel bir yerden, kendi acılarını anlatmak için kullandı. Bu iki Frida tablosu, hayatının aşkı Diego Rivera'dan boşandıktan hemen sonra yapıldı. Resimde kendisinin iki halini görüyoruz. Diego'nun terk ettiği, kalbi kırık Avrupalı Frida ve Diego'nun bir zamanlar sevdiği, kalbi bütün, geleneksel Meksikalı Frida. Kendi içindeki o parçalanmayı, o kimlik savaşını bundan daha iyi ne anlatabilirdi ki?
Peki sonra ne oldu bu devrimci akıma? Ve daha da önemlisi, neden üzerinden 100 yıl geçmiş olmasına rağmen biz bugün hala sürrealizmi konuşuyoruz?
Cevap, Amerikalı sanatçı Man Ray'in şu ilginç işinde saklı olabilir. Adı, Yok Edilecek Nesne. Basit bir metronomun üzerine eski sevgilisinin gözünün bir fotoğrafını yapıştırıyor ve yanına bir talimat koyuyor. Bu metronomu tek bir çekiç darbesiyle yok edin. Fikre bakar mısınız? Yaratım ve yıkım arasındaki o ince çizgi.
Yıllar sonra bir sergi sırasında bir grup öğrenci bu talimata uyuyor ve nesneyi gerçekten de parçalıyor. Ama Man Ray ne yapıyor dersiniz? Gidip aynısından bir tane daha yapıyor ve adını yok edilemez nesne koyuyor. İşte bu hareket her şeyden daha güçlü bir mesaj veriyor.
Neydi o mesaj? Asıl önemli olanın, asıl yok edilemez olanın nesnenin kendisi değil, arkasındaki fikir olduğu. İşte sürrealizmin bize bıraktığı en büyük miras bu. Sanat, duvara astığımız bir obje değildir sadece. Sanat, zihinsel bir yolculuktur, bir fikirdir.
Sürrealistler mantığın iflas ettiği o kaotik dünyada cevapları rüyalarda, kendi içlerinde aradılar. Peki ya biz? Bugün kendi yaşadığımız bu karmaşık, bu kaotik dünyada bizim bilinç dışımız bize ne fısıldıyor acaba? Bu soruyu da düşünmeniz için size bırakıyorum. Bizim rüyalarımız bize ne anlatıyor?